Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan herkese selamlar. Evet, yine Balkabağı partisi yapmaya şu anda inişimizi gerçekleştirdik. Sarı mumyamızla beraber. Oha dayı, sen ne ara indin? Uzi'yi ben bir alayım şöyle, yakında daha mantıklı bir seçenek olabilir hepimiz için de. Ben niye böyle heceleyerek ben Fero gibi konuşmaya başladım? Oğlum sonradan her yere adam... Canım yok. Canım yok. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar. Ben bu canla buradan çıkacak mıyım lan? Harbiden. Dur. Oradan var ya, o gelse ölmüştüm şu an. Bir dakika. Şu an like isteyemem. Şu an like isteyemem. Bura niye böyle oldu bir anda ya? Ulan soldaki nick'e bak. Allah'ım ya Rabbim. Çok değişik nickler koyan arkadaşlar var. Hüseyin yani İbo, arkadaşlığınızı bir daha gözden geçirin. Şu fight'ta bile şu gözüme takıldı. Anan. Yanlışlıkla attım. Yanlışlıkla attım. Evet Hüseyin. İbo'yla sana lobide tekrar mutluluklar. Basar mıyım bu kiti? Bastırır mı? Ya zıplayacağım sandın değil mi sen? Ya yere yattım, o da tam tersi anladı. Akıl oyunu. Çıks, anlatabiliyor muyum hani?
Tabii efendim.
Sen de bir düşer misin? Teşekkür ederim. İyi bari güzel düştü en azından. It's Ghost. Abi botun adına bak oğlum, ben burayı şimdi temizledim mi? Ne oldu? Burada çok fazla insan vardı. Bir anda nasıl bu kadar az kişi olabilir? Oğlum tamam, şimdi like isteyebilirim. Like istiyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Play Sultan'da da çekilişimiz devam ediyor. Hemencecik Play Sultan'dan çekilişimize katılmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler efendim. Balkabağına gidelim belki. Aha. Zilin sesi geldi. Sağdan. Kardeşim terasta mısınız? Yani bu inanılmaz bir 8 katlı pusu mu? Ben onu anlayamadım. Şu pencereye atabilsem. Ah, bok attık.
Senin kafanı
Vallahi kendimizi patlatacaktık. Az kalsın. Bak yemin ediyorum benzin döküp yakacaktık kendimizi. Ha. 2 lira indirim geldi diye benzine. Şunu tutar mı? Bunlar 2 galiba, bak o da çekti. Ananı satayım. Sen bir...
Yanıyorum Allah'ım.
Siz ikiniz de körsünüz kardeşim. Siz gerçekten ikinizin de eli kulağı koordinasyonu, kulakları yok. Bir mi kaldı? Yok. Aha, aynen. Bak ben şu an oradayım. Bak ben şu an oradayım. Hayalinden hemen uyandıracağım seni şimdi. Oo, bu sinirli. Bu çok sinirli. Aynen oradan çıkılmıyor ama. O çok sinirli ama oradan çıkılmıyor.
Bayağı sinirli. Şöyle. Yok, hiç bakmıyor. Hala sinirli. Container style. Canı az ya. Bunu oradan çıkarmam lazım şu anda. Dur bakayım. Yok. Şöyle birazcık beyin yakan bir şeyler yapsam. Bakar mısın? Yok. Bakar mısın? Yok. Buradan bakar mısın? Yok. Buradan. Ya tam çıktığım anda bunun kulağı var galiba ya. Bu eski kulağı kesik. Bu hareketi bilerek yapmadım ama aslında siz bilerek yapmışım gibi düşünün. Bu da klavyenin üstüne oturmuş galiba. Aa, zıplıyorlar lan. Oğlum zıplamayın ya. Vallahi zıplamayın bak. Şu günlerde zor video çıkıyor. Kankalar. Shiva. İzleyin. Videoyu izleyin. Vallahi bak. Oğlum bütün samimiyetimle söylüyorum. Öpücük. Öpücük. Öpücük nerede lan? Heh. Tüm samimiyetimle size öpücük gönderiyorum. Beni anlayın arkadaşlar. Vallahi kill peşinde video çekmeye çalışan garip bir adam ben. Berkay buraya siyah beyaz şey yap. Tamam mı?
Da yeter ya.
Kill peşinde koşan, çok fazla ihanet uğramış, insanlara artık güvenemeyen bir adamım ben kardeşim. Vallahi bak izleyin videodan izlerseniz kendinizi. Şivalar çok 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 selamlarım iletiyorum kardeşim size. Fire. Eyvallah eyvallah. Güzel loot toplamışsınız. Helal olsun. Gerçekten her zaman böyle loot toplayın. Güzel şeyler olacak gibi. Aha fişek atılmış. Oo, hem de Galata fişeği. Galata'da atılmış güzel bir fişek. Bak. Bak sen bu mermiyi bana atmamalıydın. Nereden sıktı bu? Pochinki tarafındaki şu kanaldan mı? Aa gördüm seni. Oo, hiç gözükmüyorsun lan. Vallahi bak. Hiç gözükmüyorsun ha. Kim dedi sana gözükmediğini? Birisi söyledi mi sana?
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba?
Sen burada çok takılmışsın kanka ya. Vallahi bak. Arabik tayyare kardeşim benim.
Adam, adam.
Devam. Burayı da temizledik. Pochinki'den sağ çıkan sonradan bu herhalde. Kendini tarlaya vurmuş. Tarla faresi olma yolunda. Bizim Galata'daki drop'un var ya, tamamen içinden geçmişlerdir. Hiçbir şekilde bulamayız gibime geliyor ya. Aha bir adet buggy. Gördüm seni. Bir adet Uaz mı? Oho, burada tarla karışacak. Bunlar bana doğru gelsin bir de. Ha. Oo. Sen de bir yat. Bunların üçüncüleri vardı sanki bir de.
Andy Cafer mi? Ya sanki bununla biz bir yerde denk gelmiştik ve bu bana küfür mü etmişti ya birkaç gün önce. Öyle bir şey hatırlıyorum ya. Evet evet. Bu oydu. Hatırladım. Konuşacak mı diye bekliyorum ama yok, konuşmadı. Hatırladım ya. Evet evet. Andy Cafer. Aklıma da hatta böyle şey kalmış. Büyüklük küçüklüğü müydü? Ha böyle. Aynen. İlk harfleri büyük. Ben bunu vurmuştum. Bu bana küfür etmişti ya. Sonra 10-11 kilim mi ne vardı? Sonra ölmüştüm. Videoyu komple silmiştim yani. Size hiçbir zaman paylaşmadım. Bakayım kayıtlarda varsa Berkay buraya koymuştur zaten. Yoksa koymamıştır. Yani öyle bir şey hatırlıyorum ya. Bir dün veya dünden önceki gün olmuştu. Böyle bir şey. Yani yoksa normalde atmazdım öyle tavam ama da. Durduk yerde mesela ben herifi vurdum, herif bana ana avrat küfür etti mesela durduk yerde. Ya böyle tipleri de hiç anlamıyorum mesela. Çok garip ya. Vallahi çok garip. Gelir bence buraya ya. Bunu beklesem ya. Bir daha gelsin, bir daha bekleyeyim mi ben bunu? Gelir mi? Sinir oldum ha bak. Bence bunlar gelir tekrar ya. Lootlarını almak isterler yani. Şu an yeniden doğmaları da vardır diye düşünüyorum. Şu arabayı şuraya koysam eski haline yok, çeviremem. Kulübede yatayım birazcık da bakayım gelecekler mi?
A few moments later.
Aha. Oha, ne oluyor lan? Soldalar. Soldalar. Sol 2 galiba. Bak kilimi çaldı ya. Bak yatıyor orada, bak tipe bak. Tekmiş bu. Aa, doğma hakkı yokmuş lan. Bu onun takımındaydı ama az önce. Evet evet. Ya kilimi de çaldı var ya, 17 demiştim şimdi ya. Durduk yerde. Yani şöyle kill çalma olayından nefret ediyorum ya. Yani çok kötü oldu. Benim umudum şunu da almakta. Hepsini almakta ama yok. Bu sefer yoklar. O beni hatırlayamadı galiba. Yoksa mikrofondan kesin konuşurdu ya. Küfür ettiği adamı hatırlar herhalde. Sarı mumyalı bir adam. Yani durduk yerde vuruyorsunuz arkadaşlar. Herif sizi küfür ediyor yani. Çok garip, enteresan bir durumdu. Neyse. Gidelim. Ya denk geliyor böyle ya. 2-3 günde bir sürekli birileri sık oynadığınızda arkadaşlar, sık oynamaya başladığınızda veya saatleriniz falan şeyse denk gelebiliyor. Düzenli oynayan tayfaysa yani. Var mı uçta birisi? Kardeşim şu köprünün ucuna pusuyorsunuz ya. Ben oralarda çıldırıyorum ya. Gerçekten bak. Benzinimiz bitiyor. Ben şu Uaz'ı almam lazım da. Mavi ev dolu değildir inşallah. Şunu araya kıstırsam. Yok, olsa çoktan tarardı beni. Şurada bir boostumuzu da fullleyelim de ne olur ne olmaz. Abi böyle 6 tane falan kit oluyor ya envanterde. Çıldırıyorum ya. Oo, iyice uca vermiş alanı ya. Ben şu sessiz Tesla'yı alırsam her şey daha güzel olur gibime geliyor arkadaşlar. Tesla gerçekten bu oyuna <laughs> gelmiş en güzel araçlardan biri ya. Sesini hala anlayamayanlar oluyor. Böyle evin dibine girene kadar. O konuda bayağı avantajlı ya. Gerçekten. İyi ki de almışım. Hiç fark etmez. Pembe, mavi vesaire neyi varsa.
Aha. Sonunda zilin sesi geldi arkadaşlar. Bu köprü gibi duruyor. Şuraya arabayı cover yapsam demirlerle beraber. Bak ses avantajını sağladım şu an. Yo, görmüş. Bir baksana ucundan ya. Aha. Şunu bir çaldırmayalım. Şimdi orada biri var. Oo, onları var. Ah be. Çaldırdık onu. Vallahi free alacağım. Tamam. Bunu da çaldık. Burada biri daha var. Şuraya şöyle cover atsam. Evet. Sağda. Bitirdi. Tek kaldı sanırım. Evet. Sağda. Hadi göster şu ayağını be. E hadi göster be. Bunu vurabilirsem bütün oyunu bitirmiş olurum ya. Ulan hiç göstermiyor ha. E gaza ölecek bu. Öleceksin bak. Öleceksin yani. Tesla'yı en azından smokelayalım da. Smokelayıp kaçabiliriz buradan. Ya oğlum bir baksan şuradan şöyle bir. Oo, el bombası attı. Ben gideyim buradan en iyisi. Daha mantıklı bir açı yakalarsam daha iyi olacak yani. Sıkıntılıymış abi. Allah çok sıkıntılıymış. Ya ama geleceksin ya. İlla ki geleceksin buraya yani. Ana... Abi yaptığım salaklığa bakar mısın ya? Adamlar buraya pusu atmış tabii ki ya. Ben arkayı hiç düşünmedim ya. Ya harbiden var ya, böyle salaklık olamaz ya. Sattım ya, bildiğin oyunu sattım yani. Gerçekten fena bir satış oldu ya. Adamlar tabii ki gazın dibini bekleyecek. Ben çok ayrı yerde düşündüm. Hiç arkaya düşünmeden kill alacağım diye sadece öndekine odaklandık. Bak bunu da o alıyor değil mi şimdi? Gerçekten kaçtım ya. Ya beni vurdular gerçekten. Oradan o herif nasıl sağa çıktı hiçbir fikrim yok. Ama böyle olmaz arkadaşlar. Saylanmaz. Devam ki. Tekrardan yeni bir oyuna geçtim arkadaşlar. Nusa'ya indim bu sefer. Nusa'yı biraz özledik yani. Tryhard bir maç geçsin diye şöyle. Abi bu haritayı seviyorum ya. Ana o ebenin.
Anasının.
Nereye gittik ya? Dedim arkadaşlar. Yani burada şansımız bazen daha fazla yaver gidiyor. Bir Erangel, bir News'a gideriz diye. Az önceki oyunu satmamdan dolayı hepinizden özür diliyorum. Elimden geldiğince bu maçta sizlere güzel bir içerik çıkarmaya çalışacağım. Geç silah aldım ama olsun. Elimizden ne geliyorsa yapacağız kardeşim. Sen bir düş. Sen de bir düş. Bak kilimi çaldı bir de. Tipe bak. Bak tipe bak bir de. Burada neden hep klavyenin üstüne oturan isimler var? Ben onu anlamıyorum abi. Vallahi anlamıyorum yani. Ya buraya birazcık da erken düşüp silah alabilseydim her şey daha güzel olacaktı ama olsun. Yapacak bir şey yok. Biri var bir yerde yine de. Nereden bakıyor acaba? Bak çatıda. En üstte mi? En üstte misin? Bak buraya sürekli düşüyorlar. Yani sen beni duydun herhalde.
Hayda. E bunlar gelmeye devam ediyor. Bekle, bekle. Lan pür dikkat oynuyorum şu an ha. Öyle böyle bir oynama yok hem de. 10 mermim var. Bakar mı bana? Bunda pompalı vardı ama birazcık tırstım bundan. Pompalarsa pompalamasyon oluruz. Çok sıkıntılı şeyler başımıza gelebilir arkadaşlar. O yüzden hiç gerek yok. Yok hiç. Bunlar var ya üremeye başladı. Yemin ediyorum ürüyorlar ya. Şu. Teşekkürler. Hemen geleyim seni çekeyim. Sonra başımıza iş çıkıyor. Aradasın. Bak aradasın. Biliyorum. Ben şu lazeri bir alayım. M4'üme de lazer takayım. Nefret ediyorum Holova 2X'ten. Geliyor musun gelmiyor musun? Bir karar vermedin ya. Oğlum bak Nüsa'ya girdik. Hıncımızı Erangel'da alamadık. Bizi hala zorluyorsun ya. Sen mi git. Bir çakal sen misin lan? Oğlum bak oğlum bir daha klavyenin üstüne oturarak isim koyma tamam mı kendine? Nickname böyle nickname'ler koyma kendine. İsme bak ya. Böyle isim mi olur oğlum? Yanlışlıkla tüm tuşlara basmış. Ortada birileri var galiba bir daha. Oğlum ben bu Nusa'yı harbi çok sevdim ha. Çok güzel map'miş lan. Aha. Buradan ona doğru uçsam öyle bir manyaklık yapsam mı acaba? Ha? Bu Avel vuramaz değil mi beni? Sen gerçekten kolsuz bir adamsın ya. Gerçekten bak. Yat bakayım aşağı. Hop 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 hemşerim. Ya nasıl çimenden mermi geçmiyor arkadaşlar. Bildiğiniz yeşillik çimenden 7.62 mermi de geçmiyor. Gerçek hayatta bu kardeşim geçti mi ağız burun patlıyor oğlum, arkadan çıkıyor bu mermi. Tabii gerçeğini gördük biliyoruz o yüzden yani.
Bak o da güzel hikaye ha.
Neyse alan çok uzak değilmiş. Biz bir yaklaşalım alana doğru. Başımıza ne işler açtın ya. Bu gaz çok vurmaz da. Sonradan gireyim birazcık. Şöyle bu uçağa kaçağa gideriz. Alan geliyor. Kaldı 8 kişi. Drop'tan bir AVM alıp fantastik bir şeyler mi yapsak? O drop alınmıştır mı?
Citroen, Citroen.
Alınmıştır mı? Çaprazda çatışıyorlar da. Yanında kutu var abi. İçinden geçmişlerdir o drop. Aa orada. Geliyorum geliyorum bekle. Bekle ecelin geliyor. Sen beni... Evet elinde AMR var ve beni görmeyen bir kör adam. Bakalım bunu duyacak mı acaba? Kulağı var mıymış? Ben kulağı almayan adamları çok seviyorum ya. Gerçekten bak. Hı. Hı.
Aferin. Aferin kardeşim. Aferin. Ver o AMR'yi bana. Alan yakın değil mi? Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Vurmaz. 50 tane kit alırız şimdi. Taş kapının anahtarı neymiş lan? Lan AVM'ymiş lan.
I got supplies.
Ben AMR sandım. Şu bal kabağı anahtarı neymiş ya? Ben onu anlamadım. Taş kapının anahtarı mı? Bal kabağı anahtarı mı? Neyse artık bal kabağı görmekten PUBG Mobile'da Cadılar Bayramı konseptinden dolayı beynim yamaşıyor arkadaşlar. Oradan yine M249 sesi geldi de ben bir ona bir yaklaşayım. Nereden sıkıyor bu? Gel bana gel mi diyor. Bot taklidi mi yapıyor? Anlamadım ki. Nasıl bir şey içerisine girdi? Oo, teleferikçi. Sen bir git. Oh, geldi o da. Sana bir tane yok. Oha. Bunun kafası adamda, yemin ediyorum dünyanın en iyi pingi var. AVM'yi salladım, geri gitti, öne geldi. Ya bu Çinli herif zaten Çin'den gelmiş oraya, baksana. Japon mu Çin mi anlamadım. Oğlum bura Avrupa sunucusu lan. Ne işiniz var sizin burada? Son bir adam kaldı. Akıllarda tek bir soru. Nusa'da son kalan bir adam nedir arkadaşlar? Hangi ligde oynarsanız oynayın. Nusa'da kalan son adamın kimdir, necidir, nedir? Tahminleri alabilir miyim? Şu son adamı da bir bulabilsek her şey çok daha güzel olacak ama. Acaba nerede? Son adam mı? Yapay zeka mı? Bot mu? Yani bot olduğunu sizler gibi ben de fazlasıyla tahmin ettim. Nusa'da son adam hep böyle oluyor ya. Çözemiyorum. Böyle bari egzantrik bir vuruş deneyelim. Gayet güzel, hoş olmuştur diye düşünüyorum. Sizler de beğenmişsinizdir umarım arkadaşlar. Güzel, fena, süpersonik bir oyun olduğunu düşünüyorum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Berkay, ver oğlum bizi. Yok dur. Neydi o? Memati'nin sahnesindeki. Lokman mıydı lan? Neyse biz Berkay diyelim. Berkay.
Efendim abi?
Ver çıkış müziğimizi. Ver. Hadi gidelim.